Hocam merhaba.
Merhaba Muratçım.
Nasılsınız hocam?
Çok iyi Muratçım. Sen nasılsın?
Hocam ben de çok iyiyim. Biz bugün ne yapacağız?
Muratçım, 6. sınıflarımıza konu anlatımı yapmaya devam ediyoruz. Kalemlerini, defterlerini alsınlar. Evimiz Dünya ünitesindeyiz. Hala ikinci ünitedeyiz ama ikinci konudayız. Doğal ve beşeri çevre özellikleri arasındaki ilişki konusunu bugün onlara bir güzel anlatacağım. Ellerine kalemleri alsınlar, defterleri alsınlar. Durdura durdura bak. Net MEB kitabında ne var ne yok anlatacağım Muratçım.
Hocam o zaman hemen başlayalım.
Hemen başlayalım Muratçım. Şimdi Murat bak, etrafımızda bir sürü hava olayı dönüyor.
Evet hocam.
Değil mi bak, sis oluyor, yağmur oluyor, basınç oluyor, rüzgar oluyor, bilmem ne bir sürü şey oluyor. Bunlara hava olayı diyoruz. Havada oluyor ya. Şimdi bak, eğer bu hava olayları kısa süreliyse buna hava durumu diyoruz. Uzun süreliyse buna iklim diyoruz. Bu ne?
Hava durumu hocam.
Hava durumu. Marmara kıyılarında işte yaz ayları sıcak ve kurak geçer. Bu ne?
İklim hocam.
İşte İç Anadolu bölgesinde hafta sonu kar yağışı bekleniyor. Ne bu? Hava durumu.
Hava durumu hocam.
Ama İç Anadolu bölgesinde kış ayları soğuk geçer, iklim.
İklim.
Yani uzun vadeli ise iklim, kısaysa hava durumu diyoruz. Bak bunlarla ilgili soru gelir ha. Oldu mu yavrum? Bak uzunsa, uzun vadeli ise iklim, kısaysa hava durumu. Şimdi Türkiye'mizde iklim konusuna geçelim. Buradan bağlayalım. Türkiye'mizde 3 tür iklim var arkadaşlar. Bak gel göstereyim.
Ben söyleyeyim mi hocam?
Söyle Muratçım. Ben de haritadan gösterebilir miyim Muratçım?
Hocam şimdi ekranı görmüyorum ama ben söylüyorum.
Heh. 1.
Hocam bir karasal iklim.
Bir karasal iklim. Bravo Muratçım. İç Anadolu'dan tut, Orta Anadolu'dan tut, Doğu Anadolu'dan tut. Tüm iç bölgelerimizde görülür. 2.
İki hocam Akdeniz iklimi.
Bak şurası karasal iklim yani. Evet. 2 Akdeniz iklimi. Maraş'tan bir tut gel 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 Marmara kıyılarına kadar.
Evet hocam.
Geniş yer. Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları. Yani şu gördüğün alan tümüyle sarı alan Akdeniz iklimi. Evet.
Hocam 3 de Karadeniz iklimi.
Karadeniz iklimi Muratçım. O da Karadeniz kıyılarında daha çok tabii ki böyle tümüyle baktığın zaman görülüyor. Burada dikkatimizi çeken şey Marmara Denizi çevresinde 3 tür iklim görülüyor. Akdeniz iklimi var, sarı olan yerler. Kuzeyde Karadeniz'e doğru olan yerlerde Karadeniz iklimi var.
Karadeniz hocam.
Bir de bugünkü Edirne taraflarında yani iç kesimlerde karasal iklim var.
Karasal iklim var hocam.
Şimdi bunların özelliklerini anlatacağım size. Ama önce Türkiye'de neden böyle 3 tür iklim var onu konuşalım. Arkadaşlar Türkiye'de 3 tür iklim olmasının sebebi 1. Dağlardır. Dağların uzanış yönüdür. Mesela bakın şöyle uzanan dağlar düşünelim. Bunlara biz Toroslar diyoruz. Şimdi denizden gelen nemli hava bak içeriye
Hocam bu dağların başı dumanlı mı?
çoğu zaman evet.
Çoğu zaman değil mi hocam?
<laughs> Evet.
<laughs>
Şimdi bak dağların uzanış yönünden dolayı. Şimdi denizden gelen nemli hava bak içerilere giremiyor. Bak o zaman ne oluyor Murat? Kıyılar Akdeniz iklimi gibi oluyor. İç kesimler karasal iklim oluyor. Mesela şimdi Karadeniz'i düşünelim bak. Karadeniz'de dağlar bak. Doğu batı yönünde uzanıyor bak. Küre Dağları, Köroğlu Dağları, işte Canik Dağları, Doğu Karadeniz Dağları. O zaman ne oluyor? Denizden gelen nemli hava içeriye giremiyor. Kıyılar nemli bir iklime sahip oluyor.
İç kesimler karasal bir iklime sahip oluyor. Demek ki bak dağların uzanış yönü etkili. Bir diğer faktör arkadaşlar dağların yani yükseltiler. Türkiye'de yükselti bak batıdan doğuya doğru gittikçe artar. Arkadaşlar coğrafyada bir kural vardır. Deniz seviyesinden her 200 metre yukarı çıktıkça sıcaklık düşer, 1 derece düşer. Bak 200 metrede 1 derece, bu aşağı yukarı tabii. Doğu Anadolu oldukça yüksek bir yerdir. Türkiye'nin ve çatısı gibidir. E şimdi o zaman bak Doğu Anadolu bölgesinde sert bir iklim görülürken batı kıyılarımız yani Ege kıyıları tabii denizin de etkisiyle daha ılıman bir iklime sahip olur. Yani bak o zaman yavrucuğum Türkiye'de neden iklim çeşitlidir? 1. Dağların uzanış yönü. 2. Yükselti. 3. Denize yakınlık uzaklık. Bak bu da dağlarla ilgili. Şimdi denize yakın yerler ılıman, uzak yerler karasal oluyor. Oğlum yani 3 tane faktörü öğren. Bir daha sayayım mı yavrum? Dağların uzanış yönü, yükselti ve denize yakınlık uzaklık. Bunu cebine koy yavrum. Şimdi gel Türkiye'deki iklimleri konuşalım.
Kesinlikle hocam.
Murat önce hangi iklimden başlayayım sen söyle.
Hocam önce Akdeniz'den baş.
Akdeniz'den başlıyorum.
Aşağıdan baş. Aşağıdan.
Aşağıdan başlıyorum.
Aynen hocam.
Arkadaşlar Akdeniz iklimi tüm Akdeniz kıyıları ve Ege kıyıları ve Marmara kıyılarında görülür. Akdeniz ikliminin en önemli özelliği yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Bak bunu ezberle. Yazlar sıcak, kurak, kışlar ılık, yağışlı. Bitki örtüsü makidir. Yüksek yerlerde biraz daha yüksek yerlere doğru ormanlar görülür. Yaz ayları çok sıcak ve kurak geçer. O nedenle turizme elverişlidir. Kış ayları ılık geçtiği için de seracılık gibi, zeytin gibi, muz gibi, portakal gibi ürünlerin yetiştirilmesi için elverişlidir arkadaşlar. Yıllık sıcaklık farkları son derece azdır. Yani yazın sıcaklıkla kış sıcaklığı o kadar uçurum yoktur arada yani. Onu demek istiyoruz. Akdeniz iklimi bu. Diğeri Karadeniz iklimi. O da tüm Karadeniz kıyısı boyunca görülür. En önemli özelliği yazlar serin ve yağışlıdır. Kışlarsa ılıktır. Yani bak yaz ayları kurak değildir. Karadeniz ikliminde 4 mevsim yağış alır. En yağışlı mevsimi sonbahar aylarıdır. Yani böyle Eylül, Ekim, Kasım başladığı zaman off. Ama bak yazın da yağış alır. O nedenle bak şimdi sıkı dur. Karadeniz ikliminin bitki örtüsü ormandır.
Tabii.
Yaz ayları yağışlı geçtiği için buradaki en önemli faktör bu. Yani yaz ayları yağışlı geçtiği için ormandır. O kadar yağış alır ki yazın kurumaz yani. Yanmaz bile kolay kolay. Oldu mu yavrum? Demek ki Karadeniz iklimi yağışlı bir iklim.
Tamam hocam maalesef bu yaz yandı ya.
Evet ya yine de oldu yani Murat.
Yani vallahi orada da oldu.
Yine de oldu yani. Peki ne tür ürünler yetiştirilir? Çay yetiştirilir Muratçığım. Mısır, fındık, efendim böyle yağış isteyen ürünler yetiştirilir.
Fındık var hocam. Karalahana var hocam.
Karalahana var, onlar yetiştirilir. Bir diğer iklimimiz Muratçığım karasal iklim. Hemen gösterelim yerini. İç kesimlerde. Ege'nin iç kesimlerinden tut Doğu Anadolu'ya kadar bak. Buradaki geniş bir alanda, Türkiye'de en geniş alanda görülen iklim karasal iklimdir Muratçığım. En önemli özelliği yazlar sıcak, kurak, kışlar serttir. Bak hem de bayağı bir serttir. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinde karlar yağdığı zaman yollar kapanır, okullar tatil olur.
Kapanır hocam. Tatil olur.
Yani ulaşım gerçekten aksar. Dolayısıyla hayat zorlaşır Muratçığım. Yani karasal iklimin böyle bir özelliği var. Karadeniz ve Akdeniz için bunu söylemedik Muratçığım.
Hocam benim en sevmediğim iklim karasal iklim.
Ben de sevmem.
Hocam Yani şunu yaşadım ben ya.
Duymasın.
Ben askerliğimi Ankara'da yaptım hocam. Gündüz yanıyoruz, akşam donuyoruz.
Abi bak çok bak çok. Murat abiniz mükemmel bir yere temas etti. Karasal iklimin en önemli özelliği gündüz sıcaklığıyla gece sıcaklığı arasındaki farktır. Bunu Akdeniz ve Karadeniz'de görmezsin. İç kesimlerimizde görülen bu karasal iklimde sıcaklık farkları yüksektir Muratçım.
Evet hocam.
O denize uzaklıkla ilgili bir şey. O detayları lisede görecekler.
Bu arada Ankara'nın soğuğu da hiçbir yerde yok hocam.
Aynen öyle. Peki bitki örtüsü de karasal iklimin?
Bozkır hocam.
Bozkır. Yani baharda yeşillenen, böyle git İç Anadolu'ya mesela, Orta Anadolu'ya git. Baharda mesela Nisan, Mayıs, Haziran'da o her taraf yemyeşildir. Bir ay sonra git her taraf sapsarı olur çünkü kurur.
Sapsarıdır hocam.
Yani bozkır o demek. Oldu mu yavrum? Yani baharda yeşillenen, yazın kuruyan küçük otlara biz bozkır diyoruz. Karasal iklimin bitki örtüsü de bozkır arkadaşlar.
Evet hocam.
Özellik bu. Şimdi olayı iklime bağladık ya Muratçım.
Evet.
Oradan Türkiye'deki fiziki yerleşimlere, dağlara, ovalara, platolara bağlayalım. Onların doğal ve beşeri özelliklerine bakalım.
Başlayalım hocam.
Muratçım, şimdi bak Türkiye fizik haritasını önümüze koyduk. Arkadaşlar bak aman dikkat. Şimdi ülkemiz genel olarak dağlık bir ülke.
Evet hocam.
Dağların uzanış yönü doğu batı istikametinde arkadaşlar. Bu bakın neye sebep oluyor? Şimdi
Hocam hatta ülke o kadar dağlı ki Türklerin %80'inde hocam dağ geçiyor.
<laughs> aynen öyle.
Yani
<laughs> Aynen öyle. Dolayısıyla bak şimdi dağlık olduğu için bu neye sebep oluyor? Dağlık alanlarda ulaşım imkanları oldukça kısıtlı olur değil mi Muratçığım? Türkiye'mizde de bakın dağların uzanış yönünden dolayı doğu batı yönünde ya, bir de yer şekilleri engebeli olan yerlerde mesela Doğu Anadolu'da ulaşım oldukça zordur dedik. Ama nasıl bakın? Şimdi Türkiye'de ulaşım yönü dağların uzanış yönüyle paraleldir. Yani doğu batı yönündedir. Yollar genelde doğu batı yönünde gider. E tabi kuzey güney yönünde gitmeyecek miyiz? E mecbur gideceğiz yani şimdi.
tabii.
Düşün. Şimdi Rize'den Gümüşhane'ye gitmeyecek miyiz? Erzincan'a gitmeyecek miyiz? Yani şu istikamette gideceğiz. Orada da yollar yapılmıştır. Fakat kuzey güney istikametindeki yolların yapım maliyeti oldukça artar. Çünkü dağlar bir duvar gibi bak doğu batı istikamette uzandığı için, yani şöyle düşün Muratçığım. Şurayı delmek ve geçmek gerekir. Tüneller yapmak gerekir.
Tabii.
Viyadükler yapmak gerekir. O nedenle Türkiye'de ulaşım kuzey-güney istikameti zordur. Doğu-batı istikameti hem daha ucuzdur maliyeti yapmak hem de daha kolaydır Muratçığım.
Evet.
Türkiye'mizde dağların yüksek olan bölgelerinde kışlar tabii ki oldukça ne yapar? Sert geçer Muratçığım. Yani öyle bir kar yağar ki oralara ulaşmak imkansızdır. Yani Erzurum, Hakkari, Muş, Siirt, Bitlis efendim birçok yer yani. Karadeniz'in arka tarafları, Kars, Ardahan, Ağrı bu bölgelerde kış ayları o kadar sert geçer ki ulaşım sık sık ne yapar Muratçığım? Tıkanır ve hayat zorlaşır.
Aksar. Tabii.
Ya demek ki bak dağlık alanlarda beşeri özellikler olumsuz etkilenebiliyor demek istiyoruz Muratçığım.
Hocam şeyi çok görürüz ya kışın işte.
Heh.
Doğum yapan kadın helikopterle hastaneye götürüldü falan.
Ah bravo Muratçığım.
İşte doğuda bir yerde, Erzurum'da, Kars'ta falan.
Aynen öyle Muratçım.
Çünkü gerçekten hocam insanlar zor şartlar altında biraz bu konuda yaşıyorlar.
Yani Murat, coğrafya kadar insanı etkileyen başka bir şey yok Muratçım.
Kesinlikle hocam.
Bak onlardan biri de ova Murat. Türkiye'mizde her tarafta dağ yok.
Ovalık değil mi hocam?
Ovalıktır, düzlüktür. Mesela kıyı ovalarımız vardır. Akdeniz, Ege'nin kıyılarında mesela yukarıdan aşağı bak Gediz Ovası, Bakırçay Ovası, Büyük Menderes Ovası, Küçük Menderes Ovası.
Evet, Küçük Menderes,
Aşağı Akdeniz'e doğru gel Antalya Ovası, Adana'ya gel Çukurova, yukarı Samsun'a çık Bafra, Çarşamba.
Çukurova, Bafra.
Bunlar kıyı ovalarıdır Muratçım. Oldukça verimlidir.
Çok verimli hocam.
Tarım için mükemmel alanlardır Muratçım.
Hocam neydi? Alüvyonlu.
Alüvyonludur evet.
Evet.
Akarsuların getirdiği alüvyonlarla oluşmuştur. İnanılmaz bereketlidir. Özellikle Ege ve Akdeniz kıyılarında yaz kış full time tarım yapılır bu ovalarda Muratçım.
Tarım mı? Evet hocam.
İç kesimlerde de ovalarımız var tabii. Onlar da yüksek ovalar. Bu kıyı ovalarına göre daha yüksek ama onlar da çok verimli. Mesela Konya Ovası, daha birçok iç ovalarımız var.
Evet.
Bunlar da oldukça verimlidir. Zaten Konya Ovası dendiği zaman zaten akla tarım geliyor. Mesela Iğdır Ovası mesela tarım için fevkaladedir. İç ovalarımız da mesela uygundur. Bir de Murat ne var biliyor musun? Platolar var Muratçım.
Evet hocam.
Onlar da düzlük ama ovalara göre daha yüksek düzlük değil mi mesela? İç Anadolu bölgesi birçok yeri platodur.
Plato değil mi hocam?
Hayvana platosu mesela gibi. Mesela Erzurum Kars platosu gibi.
Evet.
Bu platolarda da yer yer belki tarım yapılabilir ama daha çok hayvancılık yapılır Muratçım.
Hayvancılık mı hocam?
Çünkü yüksektir. Yüksek yerlerde tarım daha zor yapılır. Soğuk olduğu için onu kastediyorum. Ama yaz yağışlarıyla beraber özellikle Erzurum Kars platolarında otlaklar bir büyür Muratçım. Hayvancılık için mükemmel bir imkan doğar. Karadeniz'de de öyle mesela. Yüksek platolarda hayvancılık mükemmelen yapılır. O nedenle buralarda süt ürünleri, dericilik gibi sektörlerde gelişir Muratçım.
Hocam bu yayla dedikleri aynı zamanda plato oluyor değil mi?
Ha. Evet, yayla gibi. Evet, aynen öyle Muratçım.
Hı hı.
Şimdi diğer bir beşeri özellik nüfus. Şimdi Murat, bir yerdeki insan sayısına biz nüfus diyoruz değil mi? O nüfusun, bak iyi dinle yavrum, kilometre kareye düşen insan sayısına da nüfus yoğunluğu deniyor. Yani bir yerin kilometre karesine göre belirleniyorsa ona nüfus yoğunluğu deniyor. Mesela şöyle düşün Muratçım, 100 bin kişilik bir ilçe düşün, 100 bin ama alanı küçük.
Düşündüm.
Bak kilometre karesi düşük. Orada ne olur? İster istemez yoğunluk olur değil mi? Peki yine 100 binlik bir ilçe düşünelim.
Evet.
100 bin nüfusu olan ama kilometre karesi oldukça büyük olsun. Kocaman olsun. O zaman ne olur? Yoğunluk böyle yayılır değil mi arkadaşlar? Değil mi?
Evet hocam.
Yayılır ve ona biz deriz ki ha buranın nüfus yoğunluğu az deriz. Buranın nüfus yoğunluğu fazla deriz. Onun gibi. Şimdi ülkemizde nüfus çocuklar her yere dengeli dağılmamıştır. Bak dikkat. Şimdi haritaya bakalım. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın. Bu Türkiye'nin nüfus haritası. Şimdi koyu kırmızı olan yerlere dikkat eder misin arkadaşlar? Bakın İstanbul'a bak, aşağı Bursa'ya bak, İzmir'imize bak, Antalya'ya bak. Görüyor musun bak? Adana, Mersin, Antep bak buraya Ankara bak. Görüyor musun canım? Ordu, Samsun, Trabzon, Rize, efendim hatta Giresun. Buralarda görüyorsun değil mi? Bak nüfus oldukça yoğun. Ama açık renkli olan diyelim Kastamonu, Çankırı, Bolu, Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum, Artvin, bak Ardahan, Kars, Daha unuttuğum varsa kusura bakmasınlar. Hakkari, buralarda nüfus oldukça az. Yani Türkiye'de nüfus dengeli dağılmamış. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Bir, iklim faktöründen dolayı. Kıyılar oldukça ılıman bir iklime sahip olduğu için nüfus ve yerleşmeye uygun. İç kesimler biraz önce söyledik, karasal iklime sahip olduğu için nüfus ve yerleşmeye pek uygun değil. Düşünsene şimdi dağlık bir yerde yaşayabilir misin Muratcığım?
Yok hocam, yaşayamam.
O nedenle Türkiye'de nüfusun dağılımı dengeli değil. Birinci sebebi iklim. İkinci sebebi yeryüzü şekilleri Muratcığım.
Yer çekim, evet.
Dağlık alanlarda yerleşim kısıtlıyken denize yakın ovalarda yerleşim daha uygundur. O nedenle ikinci faktör yer şekilleri. Üçüncü faktör ekonomik faktörler Muratcığım.
Tabii.
İstanbul gibi, İzmir gibi, Adana gibi tarımın, turizmin, efendim hizmet sektörünün, sanayinin geliştiği yerlerde insanlar otururken işte iç bölgelerde diyelim Çankırı gibi, Bolu gibi, efendim Hakkari gibi, Tunceli gibi, Muş gibi bu alanlarda yani iç kesimlerde ulaşım imkanlarının iyi olmadığı, dağlık arazilerin olduğu, sanayinin gelişmediği, turizmin pek gelişmediği, yani tarımın da pek mümkün olmadığı yerlerde ister istemez ne oluyor Muratçığım? Nüfus ve yerleşme azalıyor.
Tabii.
O nedenle üçüncü faktör tabii ki ne? İş imkanları. Yani ekonomik faktörler Muratçığım.
Evet hocam. Ekonomi.
İşte bunlardan dolayı Türkiye'de nüfusun dağılımı çok dengeli değil. Muratçığım bir de göç olayı var. Yani yine nüfusla alakalı.
Evet, göç çok.
Bu da beşeri bir özellik. Türkiye'mizin bir gerçeği.
Hı.
Arkadaşlar biraz önce saymış olduğum hani iç kesimlerde dağlık alanlardan bahsettim ya. Hani buralarda iş imkanları yok dedik ya. Örnek verdik ya iç bölgelerimiz Doğu Anadolu'dan oradan buradan. Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? 1950'ler itibariyle aşağı yukarı iş imkanlarının az olması sebebiyle bu iç kesimlerdeki dağlık yerlerden bizim ülkemizdeki batıya doğru, özellikle büyük şehirlere doğru yoğun bir göç oldu.
Tabii bunda şeyin de etkisi var hocam herhalde. Sanayinin de etkisi var.
Tabii bu batıdaki bu şehirlerimiz İstanbul gibi, Ankara gibi, İzmir gibi, Adana gibi yerlerde sanayi imkanları, tarım imkanları, turizm imkanları, yani kısacası iş imkanları fazla olduğu için bir yoğun göç hareketi oldu Muratçığım. O nedenle kent nüfuslarımız acayip bir artış gösterirken kırsal nüfusumuz yani köy nüfusumuz son derece azaldı. Bugün baktığımızda Murat bir şey söyleyeyim mi? Ülkenin %90'ı şehirlerde, %10'u köylerde oturuyor. %10 da çoğu ne? Emekli.
Evet, yaşlı kesim.
Evet, yaşlı kesim. O nedenle arkadaşlar bu Türkiye'mizde çok ciddi bir bence sorun olarak masanın ortasında <laughs> duruyor Muratçığım. Evet.
Hocam geçen Balıkesir'de Susurluk'ta bir köye gittim hocam.
Evet.
Köyün işte yazın nüfusu artıyor, işte çok gelen oluyor köye falan.
Tabii insanlar geliyorlar.
Evet ama hocam nüfusu kışın köyün 25-30 ve bunun da yaklaşık işte %70'i 70 yaş üstü falan yani.
Şimdi Murat Anadolu'ya gittin değil mi? O Susurluk köyüne gittin mesela.
Evet hocam.
Orada köy, bak şimdi iyi dinleyin. O köyde yerleşim toplu muydu, dağınık mıydı? Yani evler birbirinden uzak mıydı, birleşik miydi?
Yakınlardı hocam ya.
Yakınlardı değil mi?
Yakınlardı.
Şimdi bakın arkadaşlar. Eğer bir yerde, bak iyi dinle burayı yavrum. Kırsaldan bahsediyorum. Bak şehirler topludur zaten. Eğer bak bir yerde yağış varsa, arazi de engebeliyse, tarım alanları böyle her yere yayılmışsa orada dağınık yerleşme görülür.
Siz Karadeniz'den bahsediyorsunuz hocam.
Evet, Karadeniz'den bahsediyorum.
Karadeniz'de dağlar oldukça fazladır. Engebelidir arazi. Dağınıktır zaten. Yağışta her yerde su vardır yani. Orada vardır su, orada vardır, orada vardır. O burada dağınık yerleşme. Ama bak İç Anadolu gibi, Orta Anadolu gibi, hatta İç Ege gibi, hatta Doğu Anadolu'daki köylerimiz, Güneydoğu Anadolu'daki köylerimiz gibi kırsal yerlerde, buraların kırsal yerlerinde köyler toplu yerleşmedir. Toplu yerleşmenin sebebi şudur. Su belli bir yerden çıkar. Arazi düzdür. Toplanırsın abi o suyun etrafına. Oldu mu yavrucuğum? O nedenle bak kırsal yerlerde eğer su sorunu olan bir yerse, arazi düzse, tarım alanları derli topluysa orada yerleşme toplu. Arazi engebeli ise, su her yerdeyse, tarım alanları da dağılmışsa orada dağınık yerleşme görülür kardeşim. Bu da sana soru olarak gelir kardeşim.
Çok güzel hocam.
Evet Muratçım, doğal ve beşeri çevre özellikleri arasındaki ilişkimiz genel çerçevede bu.
Evet.
İklimi anlattık, Türkiye'deki yeryüzü şekillerini anlattık, nüfus özelliklerimizi anlattık, bunların birbirleri olan ilişkilerini anlattık. Şimdi artık bununla ilgili alsınlar önlerine bir etkinlik kitabı ya da bir soru bankası. Biraz soru çözsünler, konuyu ne yapsınlar öğrencilerimiz? Pekiştirsinler Muratçım.
Çok çok güzel hocam.
Olayın özü budur.
Arkadaşlarımız videomuzu da beğenmeyi, abone olmayı unutmasınlar hocam. Yorum da yazsınlar videonun altına. Nerede oturuyorlar? Nasıl bir iklim şartında yaşıyorlar?
Ha, evet, toplu yerleşme mi var, kırsal yerleşme mi var?
Evet, evet. Evet, evet. Bu
Özür diliyorum, dağınık yerleşme mi var? Evet.
videonun altında hocam bunları belirsinler. Biz de bakalım bizi nereden.
Evet, iklim yağışlı mı? Karadeniz iklimi mi? Bak çok güzel söyledin Muratçığım. Bunu mutlaka yazın. Karasal iklim mi? Ne yani senin oturduğun yer? Bakalım öğrenmişler mi?
Evet hocam. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz Muratçığım.
Hız Yayınları.